Rahman'ın has kullarının ikinci özelliği şuydu. Furkan suresi 64. ayet-i kerime. Onlar ki Rableri için gece vakitlerinde secdeye kapanarak, kıyama durarak ibadet ederler, kulluk ederler. Onlar gecelerini ihmal etmezler. Geceleri secdeyle, kıyamla, rükuyla, duayla geçirirler. Çünkü onlar gündüz başladıkları yürüyüş gecede devam etmektedir. Çünkü yola çıkan insan, değil mi? Bir sekteye uğratmaz. Bir amacı varsa, bir menzili varsa, bir istikameti varsa gece gündüz yürür, ne yapar? O hedefe ulaşmak için uğraşır. Mesela bir kişi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bir tane hadisini öğrenmek için bu hadis doğru mudur, yanlış mıdır diye sormak için Şam'dan Medine'ye gidiyor. Sadece bir hadis için. Bir maksat var, bir hedef var, bir gaye var değil mi? O artık yürünen yoldaki meşakkat o kişiye bu noktada ağır gelmez. Peki ne yapacağız biz? Tur suresi 17-18. Geceleri pek az uyurlardı. Seherlerde bağışlanma dilerlerdi. Geçen Engin abi öyle diyor. Hocam diyor sen böyle bir işe girdin ya diyor. Artık diyor işte 6 saat uyuyorsan bundan sonra 4 saat uyuman gerekir diyor. Uykudan diyor azaltman gerekir diyor. Ben de betonları, demirleri düşünürken zaten uyuyamıyorum. Hesap yaparken uyuyamıyorum zaten. Secde suresinin 16. ayet-i kerimesinde diyor ki Rabbimiz, onlar korkarak ve ümit ederek Rablerine ibadet etmek için yataklarından kalkarlar. Kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda harcarlar. Şimdi ben gece namazına kalktığım için rahatça bunları anlatabiliyorum. Övünmek için söyledim Samet. Zümer suresi 8. ayet-i kerime. Diyor ki insanın başına bir sıkıntı geldi mi Rabbine yönelip yalvarır. Ne kadar çok yalvarıyoruz değil mi? Bir sıkıntı olduğu zaman, bir hastalık olduğu zaman, bir dert olduğu zaman, bir musibet olduğu zaman Allah diyoruz, başka da hiçbir şey demiyoruz. Çünkü biliyoruz ki bütün dertlerin dermanı Allah'ta. Bütün hastalıkların şifası eşşafi olan Allah'ta. Yalvarır. Ve sonra Rabbi ona katından bir nimet verince, yürüyüşteyiz. Allah ikram etti, Allah ihsan etti, Allah bir bina nasip etti, nimetini verdi. Ve diyor verince daha önce yalvardığını unutarak yolundan saptırmak için ona eşler koşar. Başka şeylere artık müracaat etmeye başlar. Allah nimeti verdikten sonra.
De ki ona, kafirler için bu, inkarcı tutumunla biraz eğlene dur bakalım. Gerçek şu ki sen ateşi boylayacaksın. 9. ayette bu adam mı yoksa ahiret kaygısıyla Rabbinin rahmetine nail olma ümidiyle gece vaktinde secde ederek ayakta durarak kendini ibadete veren kişi mi daha iyidir? De ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Doğrusu ancak akıl izan sahipleri bunu anlar. Şimdi Allah burada iki tür insandan bahsediyor abi. Birinci türdeki insanlar başlarına bir sıkıntı, bir musibet geldiğinde Allah'a müracaat ederler. Bir istekleri, bir talepleri olduğu zaman sadece Allah'tan isterler. Bizim yapmamız gereken, bizim talep etmemiz gereken yer sadece alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Şahıslardan beklemek, sebeplerden beklemek acizlerin işidir. Şimdi soruyorlar, diyorlar ki işte ya bu kadar büyük bir proje, işte bu kadar maliyeti var, bu kadar işte masrafı var, bu kadar şey, şuyu var, buyu var. Ya diyorum ki Allah'ın hazinesi geniş. Allah kerem sahibidir. Allah ikram sahibidir. İnsan eliyle olacak işler değildir bunlar. Ama Allah ummadığımız, beklemediğimiz, bilmediğimiz yerlerden kapılar açıyor. Belki de bu kapıların açılmasının vesilesi Samet'in gece kalkıp gecesini ihya edip etmiş olduğu bir duadır. Bilemezsin. Buraları keseriz değil mi? Anlatırım. <laughs> Şimdi dedim ya, yaptığımız şeylerin hiçbirisi Allah'ın izniyle zayi olmuyor. İşte geçmişte ders yapmışız belli ortamlarda, belli mahallelerde ama araya sekteler girmiş, unutulmuş meseleler. İşte arkadaşlar buralardan ayrılmış, gitmiş, buralara vakit ayıramamış, gelememiş. Aradan biraz zaman geçiyor. İşte geçen gün İsmail aradı beni. Dedi ki hocam dedi ya, dedi bir arkadaş aradı beni. Dedi uzun zamandır seni aramak istiyormuş ama dedi arayamıyor. Yani mahcup hissediyor kendini uzun zamandır görüşmediğimiz için. Mimar bir arkadaş. İşte biz de artık hocam mücahitlikten müteahhitliğe geçtik ya. Müteahhitle görüşmeye gittik. Başka bir mimara medresenin şeyini çizdireceğiz. Planını çizdireceğiz. Dedim tamam ben arkadaşı arayayım bir görüşeyim. Aradım, neyse görüştük, muhabbet falan derken dedim kardeş o zaman sen de gel. Yani iki mimar daha iyi anlaşırsınız. Ben anlamıyorum çünkü bu dillerden. Neyse o kardeş geldi. Oturduk işte, çizim yapıldı falan, daha detaylandırılacak. İş bitti, kapıdan dışarı çıktık.
Arkadaş dedi ki hocam dedi ben belediye ile ilgili bütün işleri halledeceğim dedi. Bu iş için 40 bin lira 50 bin lira bütçe ayırdım dedi. Şimdi biz şunu düşünüyorduk. İşte demiri nasıl alacağız, betonu nasıl alacağız? Şimdi bir miktar para olmuş, ben işte belediyeye gider falan hesabı böyle onun teyakkuzundayım yani beklentisindeyim. Ama Allah anında gönderdi. Şimdi insan elbette ki bundan etkileniyor. Elbette yani bunun gibi birçok örnek var. Başka şeyler anlatayım mı? Hepsini anlatayım mı yoksa?
Arkası yarın hocam.
Arkası yarın mı olsun? Yani ben burada kendime hisse çıkarmış değilim. Yani bunu ben yapıyorum, samimiyim, ihlaslıyım değilim. Ben her zaman şunu söylüyorum. Burada bir sabi, bir günahsız bir dua ediyor. Onun neticesinde Allah ummadığımız, beklemediğimiz yerlerden kapı açıyor. Yeter ki biz samimi olalım. Yeter ki biz ihlaslı olalım. İlk gün söylediğimi son gün yine söyleyeceğim. O bina yapılır, o bina olur. Daha da güzel olur, daha da güzel işler olur. Yeter ki biz içini doldurabilelim. Yeter ki kalifiyeli, kaliteli insanlar olabilelim. Bak buradaki amacımız, bu derslerin amacı sadece budur. Ben bina konusunda hiçbir tereddütüm yok. Sürekli içini düşünüyorum. İçinde nasıl olacak, nasıl faaliyetler yapılacak, nasıl dersler yapılacak, nasıl bir eğitim sistemi geliştirilecek, orada insanlara nasıl faydalı olacak. Bütün meselemiz bu. Şimdi dedik ya Allah böyle bir nimeti verdi, ikram etti, ihsan etti İnşallah bize. Sonra da Allah'ı unutacak mıyız? Ne söylemiştim? Sebepleri ortadan kaldıracağız abi. Sebepleri ortadan kaldıracağız. Bizim beklentimiz, istediğimiz yer Allah'tır. Sebepler elbette vardır. Sebepler için elbette sebeplere elbette müracaat edilebilir. Şimdi yani Murat elektrik işlerini yapmasa, Murat olmasa nasıl olacak? Ama bize şu lazım. Biz Allah'tan bu işin yapılmasını talep ediyoruz. Biz bunu istiyoruz. Belki Murat ölecek. İnşallah ölmez. İnşaat bitene kadar. <laughs> Belki değil mi? Bir başkası gelecek, bir başkası yapacak. Bakın abicim, bütün mesele bu yolda yürümektir. Bu kervana revan olmaktır. Ve bunun haricinde hiçbir hesap yapmamaktır. Hiçbir hesabı işin içerisine katmamaktır. Her zaman söylüyorum, yüzlerce insan buradan geldi, geçti, gitti. Yapanlar oldu, yapmayanlar oldu. Havlu atanlar oldu, bayrağı taşıyanlar oldu. Oldu, bu olacak. Bizim bütün meselemiz bu yürüyüşe devam edebilmemiz ve birinci meselede Allah bize nimet verdiğinde de vermediğinde de kesinlikle Allah'ı unutmamamız. Her şeyin Allah'tan geldiğinin bilincinde olmamız. Ve burada ne diyor Rabbimiz? Bakın o Allah'tan bekleyenlerin en temel vasfı Gecesini ihya edenler. Gece ibadetle meşgul olanlar. Diğer adamla ikisi bir olur mu? Yani gece ibadet edenle etmeyen adam bir olur mu? Her şeyi Allah'tan bekleyen, bir diğer tarafta sebeplere sarılan adam bir olur mu? Diyor ki ayet, ey örtüsüne bürünen, gecenin birazı hariç olmak üzere geceleyin kalk, gecenin yarısında kalk yahut biraz eksilt. Doğrusu biz sana ağır bir söz indireceğiz. Çünkü gece kalkışı daha etkili hem de söz bakımından daha sağlamdır. Çünkü gündüz senin için bir meşguliyet vardır. Rabbinin adını an ve ona yönel. Şimdi biz dedik ya, kavramların içini boşaltmışız, kavramların anlamlarını değiştirmişiz. Bakın bu kitap Kur'an-ı Kerim bizi yüceltmek için, değil mi? Rahman'ın has kulları. Bunun için gönderilmiş. Yani o kan dökücü, fesat çıkarıcı özelliği olan, işte olmadık işleri yapan o insanları Allah Kur'an'a muhatap kılarak onların içerisinden Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi birisinin meleklerden daha üst seviyeye taşıyacak bir hale getiriyor. Allah Kur'an-ı Kerim'le bazı toplumları yüceltir, bazı toplumları ise alçaltır. Kur'an böyle bir kitaptır. Şimdi biz bütün meseleyi Kur'an okumaya indirgediğimizde sadece işte yüzünden okumak, sadece mukabele yapmak, sadece hatim yapmak, tamam eyvallah bunlar güzel. Hafız yetiştirmek eyvallah bunların hepsi güzel olmalı. Ama biraz da o okuduğumuz Kur'an'ın ne anlama geldiğini, Rabbimizin bize ne söylediğini, bizden ne istediğini, nasıl bir yaşam tarzımızın olması gerektiğini, değil mi? Şimdi Müzemmil suresini okuduk. Bize diyor ki gece kalk diyor. Gecenin yarısı, üçte biri, önü, arkası kalk ve geceyi ibadetle, geceyi kullukla geçir diyor. Şimdi biz bunu defalarca okusak böyle, sadece bu ayetleri okusak okusak bir yere varabilir miyiz? Sadece işte hadi en ihtimali söyleyelim. Her harf başı 10 sevap alırız Allah'ın izniyle. Hanemize bunları yazdırırız. Ama biz ne yapmamız gerekiyor? Biz bir kalkış, değil mi? Allah bizden gece kalkmamızı istiyor. Şimdi buradaki ifade tertil. Tertil üzere Kur'an oku diyor. Biz sana ağır bir yük indireceğiz. Kur'an-ı Kerim ve bu gece kalkışında en çok yapmamız gereken şey tertil üzere Kur'an okumak. Tertil üzere Kur'an okumak nedir? Bunu Samet güzel yapıyor namazlarda. Şöyle yapıyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye böyle. Müezzinlik yaptığı zaman herkes namazı bitiriyor, gidiyor. Samet hala şeyde işte son rekatta, vitir namazında falan. Çünkü niye? Tertil üzere Kur'an okuyor. Okuduğu ayetlerin manasını düşünüyor, değil mi?
O kadar yavaş okumuyoruz mu hocam?
<laughs> <laughs> O kadar değil mi? Şimdi abi tertil şu demek. Anlamını düşünerek, harflerin çıkış yerine dikkat ederek, tecvide dikkat ederek, anlama göre sesini yükseltip alçaltmak, bir de bir başkasına hitap eder tonla. Çünkü Kur'an Rabbimizle konuşmaktır. Hitap var burada. Durulacak yerde durmak, geçilecek yerde geçmek, ağır ağır, yavaş yavaş, tane tane Kur'an okumak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor, Ayşe validemiz Kur'an okuduğu zaman onu dinleyenler adeta onun okuduğu Kur'an'ın harflerini sayabilecek, hecelerini sayabilecek şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde Kur'an okurdu. Şimdi bizden istenilen şey çok Kur'an okumak değil. Elbette çok Kur'an okumalıyız ama anlamlı Kur'an okumak. Abdullah İbn Amr radıyallahu anh şöyle söylüyor. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle söyledi. Abdullah, Kur'an'ı bir ayda oku. Dedim ki ya Resulallah ben bundan daha fazlasına güç yetirebilirim. 15 günde oku. Ya Resulallah ben bundan daha fazlasına güç yetirebilirim. Bir hafta, tamam dedi, bir haftada okuyacağım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın uyarısını dikkate almadı. Aradan yıllar geçti ama her hafta Kur'an okuyor tabii ki. Ve diyor ki Kur'an'ın tamamı inmişti bunu söylediğinde. Bir haftada Kur'an'ı hatmeden birisi. Sonrasında artık biraz yaşlanınca buna güç yetiremez bir hale geldim. Keşke o gün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı dinlemiş olsaydım. Kıyas yapacağız. Çok hatalı bir kıyas olacak hocam yani. Yani haftada bir Kur'an okumak, ayda bir Kur'an'ı hatmetmek. Nerede? Senede bir defa Kur'an'ın yüzünü açıp bakmamak nerede? Şimdi o zaman nasıl yürüyeceğiz abi? Bu yolculuk nasıl olacak? Kur'an bu yolun en iyi mazotu diyelim abi. En iyi erzakı. Kur'an olmadığı zaman biz bu yolda yürüyemeyeceğiz bak. Değil mi? Depoyu fullemediğin zaman araba gidiyor mu? Murat gitmiyor. Değil mi? Fullememiz gerekiyor. Ki bu yakıt bizim için hani dediğim gibi tabir yanlış olmasın, Kuranı Kerim. Olmadı nasıl olacak? Nasıl yürüyeceğiz? Nasıl menzile bu noktada varacağız? İşte biz abi Kur'an okumayı tecvidli okumaya indirgedik. O yüzden de güzel Kur'an okuyan ama yüreği Kur'an'la güzelleşen bir nesil yetiştiremedik abi. Tecvide o kadar çok önem verdik, önem vermeliyiz. Amenna. Bir harfin boğazdan çıkışını 3 saat boyunca anlattık. Öğretmek için gayret gösterdik. Bu sözler yanlış anlaşılacak diye böyle bir endişem var böyle. Bunun için uğraştık. Bak bunun mücadelesini verdik. Ama bir ayeti şu kişiye öğreteyim ya da öğreneyim, hayatıma dönüştüreyim endişesi, gayreti ne yazık ki olmadı.
Bu olmadığı için de ne yazık ki Kur'an okuyan ama hırsızlık yapan insanlar çıktı. Namaz kılan ama yalan söyleyen insanlar çıktı. Kur'an'ın ayetlerini, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın davasını öğrenip yan gelip yatan adamlar, nesiller ürettik ne yazık ki. İşte Allah ne diyor bize? Kur'an'ı tertil üzere oku. Şimdi bir başka daha böyle bu konuyla alakalı içini boşalttığımız bir başka kavram var abi. Kolay kavramı. Ayette diyor ki aynı Müzemmil suresinin 20. ayet kerimesinde Rabbimiz diyor ki Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun diyor. Şimdi biz Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyunun neye çevirdik abi? Namaz surelerine çevirdik abi. Kur'an'ın her tarafı kolaydır abi. Bütün sureleri kolaydır. Ama bizim kolayınıza geleni okuyundan anladığımız şey o namaz sureleri diye belirttiğimiz işte Fil suresinden Nas suresine kadar olan 10 tane sureye indirgedik. Bak ayette ne diyor Rabbimiz? Andolsun biz bu Kur'an'ı düşünüp öğüt alsınlar diye kolaylaştırdık. Ancak düşünüp alan mı var? Öğüt alan mı var? Allah diyor ki biz bu Kur'an'ı kolaylaştırdık. Şimdi biz Kur'an'a yaklaşırken, Kur'an'ı öğrenmek, anlamak için gayret gösterirken hep şunlardan bahsediyoruz değil mi? Bir zorluktan bahsediyoruz. Ya zor, bu zor, zor. Ama sahabe diyor ki biz 10 ayet alır, hayata dönüştürür, sonra başka bir 10 ayete geçerdik. Şimdi biz aslında mesele basitmiş, biz zorlaştırmışız. Yani Kur'an'ı anlamak için hocam bir Arapça öğrenmemiz lazım biz. Değil mi? İşte ya sen nasıl Arapça öğreneceksin? Biz nasıl Arapça öğreneceğiz abi? Hadi öğrendin diyelim. Kur'an'ı çevirecek Arapçayı sen zaten ömrümüz yetmez bizim. Kafada zaten dilden kaybediyoruz. Yani biz Türkçe konuşuyoruz. Bir Arapçadan bahsediyoruz. Bak ne yaptık? Bu bir zor, zor bir süreç olarak biz bunu gördük. Halbuki sadece mevcut şartlarda bizim bir mealine, bir tefsirine müracaat etmemiz belki bizim hayata dönüştürme noktasında bizi kolaylaştıracak. Kur'an kolay olacaktı. Ama biz önce zoru nazara verdik. Zaten anlayamayız, zaten yapamayız diyerek asıl yapmamız gereken işi de yapmadık. Peki nasıl oluyor da Allah'ın bu şekilde kolay dediği, kolay kıldık dediği bir mesele bizde nasıl zor bir hale geliyor? Sebeplerden birisi. İlk tepkimiz şu: Kur'an herkes tarafından anlaşılmaz. Kur'an'ı ancak hocalar, şeyhler, üstadlar, din adamları anlar. Böyle dedik ve Kur'an bize zor geldi. Herkesin anlayacağı bir kitap değil dedik biz. İkincisi, Kur'an'ın üzerinde düşünmeyi, tefekkür etmeyi bıraktık. Dedim ya bir ayet, şimdi böyle ağzımızı doldurarak anlatıyoruz. Musab bin Ümeyr'in bildiği ayet sayısından daha fazla ayet biliyoruz.
Değil mi? En azından bu mecliste olan insanlar için. Musab bin Ümeyr radıyallahu anh'ın çok kısıtlı bilmiş olduğu Kur'an ayetleri Yesrib'i Medine'ye dönüştürdü. Kur'an'dan daha fazla ayet bilen, Musab'dan daha fazla ayet bilen insanlar Adana'yı niye Medine'ye dönüştüremiyorlar? Bu kadar çok hafız olmasına rağmen, bu kadar çok hoca olmasına rağmen, bu kadar çok vakıf dernek olmasına rağmen neden bunu yapamıyorlar? Dolayısıyla basit olan bir işi aslında biz kendimize zorlaştırdık. Ki bunun arkasından, yani bu anlayış çok affedersiniz şuna benziyor. Hazreti Ali bizim yerimize namazı kıldı anlayışına benziyor abi. Hani dedim ya, hocalara havale et, şeyhlere havale et, üstadlara havale et, din adamlarına havale et. Kur'an'ı anlama işini başkalarına pas ettik abi. Dolayısıyla o tabirleri kullananlardan çok da böyle bir farkımız kalmadı bu manada. Üçüncüsü ise tertil üzere okumayı tecvid üzere Kur'an okumaya indirgediğimiz için zor geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dahi Kur'an'ı anlamak için kafa yorarken biz Kur'an'ı anlamak için kafa yormadık abi. Yani peygambere geldi Kur'an ve ezberleme noktasında bile değil mi? Kıyamet suresindeki ayette dilini depreştirme diyor. Biz sana onu öğreteceğiz, biz sana onun kalbine yerleştireceğiz. Kur'an'ı böyle ayet ayet, harf harf hayata dönüştüren Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dahi Kur'an üzerinde kafa yorarken, Kur'an'ı anlamak için, daha güzel hayata dönüştürmek için mücadele verirken biz ne yazık ki bu mücadeleyi vermedik. Diyor ki şimdi peki nasıl kolaylaşacak? Yani Kur'an'ı nasıl kolaylaştıracağız, nasıl anlayacağız? Leyl suresi 5, 6 ve 7. ayet-i kerimeler şöyle söylüyor. Kim verir ve takva sahibi olursa ve en güzeli tasdik ederse biz onu ona kolaylaştırırız. Allah Kur'an'ı kime kolaylaştırıyormuş? 1. Vermek. 2. İttika yani takva sahibi olmak. 3 ise en güzeli tasdik etmek. Bu vasıflar birinde varsa Allah ona Kur'an'ı kolaylaştırıyor. Kolaylaştırmanın birinci şartı ne abi? Vermektir. Yalnız biz vermeyi mala indirgediğimiz için yine anlayamadık. Kim kendini verirse, kendini adarsa, kim kendini vakfederse biz Kur'an'ı ona kolaylaştırırız diyor. Vermeyi neye indirgedik abi biz? Paraya indirgedik. Eğer biz vermeyi zamana indirgeseydik, ilim öğrenmeye indirgeseydik, Allah'ın yoluna adanmak olarak meseleyi algılasaydık biz artık kolaylaşacaktı. İkincisi takva sahibi olmak. Eğer biz Kur'an'a yaklaşırken takva sahibi, yani o okuduğumuz ayetlerle kendimizi sorumlu hissetseydik, o bize bir vazife, o bize bir misyon yüklemiş olsaydı Kur'an bizim için kolaylaşacaktı.
İmam olup meseleyi devlet memurluğuna indirgememiş olsaydık, o makamın bizim için bir sorumluluğu olduğunu, bu oturduğum koltuğun benim için bir sorumluluk olduğunun bilincinde olsam, bu sorumluluk ahlakıyla hareket etmiş olsaydım Allah Kur'an'ı bana kolaylaştıracaktı. Üçüncüsü ise en güzeli tasdik etmek. Bu da nedir? Zümer suresi 23. ayet-i kerime, biz sana sözlerin en güzelini indirdik diyor. Leyl suresi 8, 9 ve 10. ayet-i kerimede ise Rabbimiz şöyle söylüyor. Diyor ki, cimrilik edip kendini vermezse, kendini müstahni görüp kendi kendine yettiğini zannederse, kim en güzel sözü tekzip ederse Allah ona kolayı zorlaştırır. Bak bunlardan şu çıkıyor. Sadece metni okuyup anlamaktan değilmiş mesele. Değil mi? Oturup işte şu harf şu anlama geliyor. Bu kelime bu anlama geliyor. Bu cümle bu anlama geliyor meselesi değilmiş. Bir kere öncelikle Kur'an'ın karşısına bir duruş sahibi, bir yürüyüş sahibi olarak Kur'an'a karşı bir duruşumuz olması gerekiyormuş. Bu duruş sahibi insanların da birincisi vermek, ikincisi ittika, takva sahibi olması gerekiyormuş. Ki olmaması gereken vasıflar ise cimrilik, kendini yeterli görmek ve Allah'ın sözünü tekzip ederse, Kur'an'ı tekzip ederse ona da zorlaştırırız diyor. Son söz olarak tamamı kolay kılınmış olan Kur'an'ı kolaya kaçmak suretiyle namaz surelerine indirmek yerine namaz aracılığıyla Kur'an'ın tamamını hayata indirgememiz gerekiyor. Kur'an bir hayat kitabıdır. Kur'an sadece namaz kılmak kitabı değildir. Kur'an sadece namazlarda okunan bir kitap değildir. Allah Kur'an'ı hakkıyla anlamayı, anladıklarını yaşamayı, yaşadıklarını da başkalarına tebliğ edebilmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.